Selamün aleyküm arkadaşlar.
Efendim?
Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Daha doğrusu annemin mutfağına.
Abi o börek yapıyorum kız. Gelsen de sonra yerken götürsek olur mu? Hadi Zeki abi iniyor, kapıyı açar şimdi size.
Arkadaşlar, mayalı hamur yaptım. Maya, tuz, su, un. Böyle ıspanak, soğanı kavurduk. Böyle arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Cumanız mübarek olsun. Rabbim tekrar nasip etsin. Dualarımızı kabul eylesin Rabbim inşallah. Böyle arkadaşlar. Aslında fırında yapayım dedim. Hani açıp mayasız yapacaktım Fikriye.
Böyle de güzel oluyor.
Açıyorum ben onu çarşaf böreği gibi.
Ama boş ver, canını sıkma.
Yağına. Arasına koyup
Aman canını sıkma, onlar bir yol buluyorlar.
Kim?
Ay börek canlı. Allah sizi.
İçini bol koyuyorum. Ateşi gördü mü ıspanak azalıyor. Eriyor ıspanak.
Ellerine sağlık. Çok güzel oluyor.
Afiyet olsun canım benim.
Ses kaydı alıyorum.
Şimdi pişerken de gösterecek Fikriye seni.
Geleyim mi?
<laughs> Pişerken orayı da al isterse. Sana zahmet.
Kolay gelsin Fatoş Hanım.
Ay, teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl kızarıyor?
Çok az yağ koyunca çok güzel kızarıyor.
İyi yağlı yapmış. Sen sade sürüyor musun?
Evet, böreklerimiz çok güzel kızarıyor.
Sade sürüyor mu? Yağın içinde değil ama yağlı gibi.
Hayır, zeytinyağıyla yapıyoruz. Şimdi Görümceciğimin eseridir.
Afiyet olsun gelin hanım.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel börekler.
Gözleme güzel oluyor ya. Fırındaki de güzel oluyor da illa bu gözleme bir başka oluyor sanki. Biraz yorucu oluyor ama.
Her işin bir zor yanı vardır yani. Kolay bir şey yok.
Evet, emeksiz yemek yok arkadaşlar.
Evet.
Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Şu ortasına basınca kapanıyor Fikriye.